Kaydet. Şimdi arkadaşlar bizim Almanca'da gündelik hayat içerisinde gerçekten çok ciddi şekilde fazlalıkla kullandığımız es gibt bağlacı var. Bir arada şu es kısmını bir anlatacağım size. Es ne demek? YouTube'a da atarım. Şimdi es gibt normalde neyin yerine geçiyor biliyor musunuz? Hani biz şey diyoruz ya, haben fiili. Ich habe, ich habe, ich habe, ich habe gibi bir şeyler söyleniyor ya. Bu ich habe dediğimiz olayda işte ben sahibim mevzusu. İşte ben bir kediye sahibim, ben bir arabaya sahibim. Bunun daha güncel, daha bazen yeri doldurulamayacak cümle kalıpları var. Örneğin odada 3 kişi var. Kapının önünde bir araba var. Sokakta 5 kişi var. O var olarak kullandığımız İngilizce'deki there is there are kalıbıdır. Es gibt bağlacı. Gibt, geben fiili. Vermek fiili es yapı olaraktan detaylarını anlatmaya gerek yok ama özne olarak kullanılıyor. Bu bir kalıptır işte. Wie geht es dir gibi. Sana nasıl gidiyor gibi. Buradaki geben fiili üçüncü tekil şahısa göre çekimleniyor. Gibt. Çünkü karşımızdaki kişiye genelde şey söyleniyor. Hani tekil olarak kabul ediliyor. Es gibt Almanca'da bir şey var veya bir şey bulunuyor anlamına gelen sabit bir ifade. Var yani. Var anlamına kullanılıyor. Tekrar diyorum, İngilizce'deki there is there are kısmına denk geliyor. Cümlede mevcut olmayı, bulunmayı ifade eder. Bazen de bulunmamayı ifade eder. Hani kapıda 3 araba var, kapıda 3 araba yok demek için. Es burada özne gibi görünse de gerçek bir anlamı yoktur. Sadece yapıyı kurmak için kullanılır. Bunun teknik anlatımı var. Hiç kafa karıştırmaya gerek yok. Sadece Almanca'da şunu bilmek lazım. Türkçe'de gizli özne diye bir kavram var. Hani atıyorum ki geliyorum, gidiyorum diyebiliyoruz. Ama Almanca'da özne kalıbını cümlede kullanmak zorundayız. Bu yüzden de özne olmak zorunda olduğu için biz burada oradaki der kısmını, işte der is der aradaki kısmı boş bırakamıyoruz. Ne yapmak lazım? Hadi gel biz de bir özne bulalım deyip es kalıbını bütün öznesiz cümle kalıplarında kullanıyorlar. Ama teknik olarak işte filolojik olarak dil açısından bir anlamı var. Kafa karıştırmaya gerek yok. Gibt ise given fiilinin, vermek fiilinin üçüncü tekil şahısı. Hatırlayın. Şimdiki zaman ve geniş zamanda fiil çekimi yaparken biz ne yapıyorduk? Atıyorum ki lesen fiili. Ich lese, du liest, er, sie, es liest yapıyorduk. Buradaki olayımız T ekini getirmek. Neden? Var olan şeyi üçüncü tekil şahıs üzerinden anlatıyoruz. Er, sie, es kalıbı üzerinden. Es gibt ifadesi değişmeden kalır. İster tekilde ister çoğulda. Önemli olan noktası ise şu, her zaman nesne ister. Peki nesne ne durumdadır demiştik biz? Arkadaşlar es gibt her zaman ama her zaman akuzatif alır. Tekrar ediyorum, akuzatif alır.
Yani nesne, akuzatif alır. Bu yüzden de nesne olduğu için isim kabul edilir ve olumsuz yaparken nicht kullanamıyoruz. Nesnenin yani ismin artikeline göre de kein, keine kalıbını kullanıyoruz. Tekrardan hatırlayın akuzatifteki artikel durumlarını. Der, den oluyordu. Die, das ve çoğul die değişmiyordu. Burada kullandığımız kein kalıbı keinen olacak der için. Die grubu için keine, das grubu için kein, çoğul die için de keine'yi kullanacağız değişmediği için. Geçmiş zaman Präteritum'da kullanılırsa da bu yapı es gab oluyor. Vardı. Kapının önünde 3 araba vardı. Kanka burada eskiden bir komşum vardı. Delinin tekiydi. Eskiden bizim bahçede bir ağaç vardı. Es gab kalıbı. Zaten biz Präteritum'da ne kullanıyorduk? Fiili sadece şimdiki tense, yani şimdiki zaman geniş zaman kalıbının aynısıdır dedik. Sadece fiil verb 2 oluyor. Yani past tense olur demiştik. Präteritum olur demiştik. Perfect olarak değil. Es gab gestern ein Konzert. Dün bir konser vardı. Şimdiki zaman ve geniş zamanda yani şu an göreceğimiz kalıbın çekimiyle aynıdır. Sadece fiilin dili geçmiş zamana geliyor. Dipnot olarak bulunur. Türkçedeki yeri bir yerde bir şey var. Burada bir market var. Şehirde birçok müze var. Sınıfta 10 öğrenci var. Kalıbının Almanca'ya dökülmüş hali, tekrar ediyorum. Gündelik hayat içerisindeki yeri çok fazladır. Kullanım kalıbı basittir. Es gibt'i kullandıktan sonra arkasından nesne alıyoruz. Nesne dediğimiz olay neydi? Akuzatifti. Yani gelecek kısım akuzatif olacak. Dipnot akuzatif ile artikelli olmak zorunda değil. Özel isim de gelebilir. Bazı isimler, bakın tekrar ediyorum, bazı isimler artikel almıyordu. Bu konuyu zaten görmüştük. Hem akuzatif konusunda hem de normal fiil çekimleri kısmında görmüştük. YouTube'da da videosu var, tekrar bakarsınız. Nesne genellikle akuzatif alır demiştik. Ve nesne olduğu için unutmayın. Olumsuzda ne yapıyoruz? Kein grubunu kullanıyoruz. Çünkü artık elimizde bir isim var. Fiili değil, ismi olumsuzlaştırıyoruz. Ich spiele keine Gitarre gibi. Hiç gitar çalıyorum anlamında ama cümledeki anlamı Türkçedeki gitar çalmıyorumdur. Olumsuz yaparken dediğim gibi kein ve keine grubunu kullanıyoruz ama tabii ki bu arkadaş çekimlenirken ne yapıyoruz? Akuzatif olarak çekimliyoruz. Der için keinen, die için keine, das için kein, die için keine, çoğul die için. Soru yaparken de her zamanki gibi şimdiki zaman ve geniş zamanda yaptığımız çekimin aynısıdır. Özne, yüklem, tekamolo şeklinde cümle yapısı olduğu için özne ile yüklem yer değiştirdiği dakika siz Ja, Nein, Fragen sorusu yaparsınız. Yani gibt es oluyor. Tek bir fiil olduğu için çekime ekstra gerek yok. Olumlu cümleden başlayalım. Es gibt einen Supermarkt in der Nähe. Yakınlarda bir süpermarket var. Es gibt einen Supermarkt in der Nähe. Es gibt kalıbı zaten sabit bir kalıptır. Cümleye bu şekilde başlıyoruz. Arkasından akuzatif aldı. Der Supermarkt olduğu için akuzatifle der den'e dönüştüğünden den Supermarkt. Bir dediğine göre einen Supermarkt. Es gibt viele Bücher im Regal. Raflarda birçok kitap var. Viele Bücher.
Die kalıbından. Es gibt ein schönes Café in der Stadt. Şehirde güzel bir kafe var. Ein schönes Café. Das Café olduğu için ein. Schönes'te de zaten sıfat çekimlerinde bu durumlarda es kalıbı alır demiştik. Sıfat çekimleri konusu YouTube'da var. Ona bakarsınız. Görmeyenler görecek zaten. Es gibt einen Park hinter dem Haus. Evin arkasında bir park var. Parkın artikeli normalde yanına aldığı nedir? Der Park. Akuzatifte der neye dönüşür? Den'e dönüşür. Bir dediğine göre einen Park hinter dem Haus. Es gibt heute viele Angebote im Supermarkt. Bugün süpermarkette birçok indirim var. Şu indirimden bahsettiği olay die grubu olduğu için Angebote, viele, viele Angebote. Die kalıbı geliyor. Akuzatifte sadece der den'e dönüştüğü için diğerleri yalın halde nominatifteki kullanımına devam ediyor. Ama kalıp ne? Özne yüklem tekamülü, özne yüklem tekamülü şeklinde ilerliyor. Olumsuzda ne demiştik? Bizim elimizde bir nesne yani isim olduğu için sadece ismi olumsuzlaştırırız. İsmi olumsuzlaştırırken de biz ne kalıbını kullanıyorduk? Kein kalıbını kullanıyorduk. <laughs> Es gibt keinen Supermarkt in diesem Dorf. Bu köyde hiç süpermarket yok. Buradayken aslında Türkçe cümlesi şu. Burada ya da bu köyde hiç süpermarket vardır. Yapıca bu şekildedir ama anlamca olumsuz katar. Bu yüzden hiç süpermarketin varlığı yok olan bir süpermarkettir. Türkçedeki hiç süpermarket anlamını verir. Ama burada olumsuz yaptığımız olay Supermarkt'tır. Supermarkt dediğimiz olay ise der kalıbı olduğu için akuzatif olma durumundan dolayı den'e dönüşecek. Den Supermarkt, einen Supermarkt, keinen Supermarkt. Es gibt keine neuen Filme im Kino. Sinemada yeni filmler yok. Die Filme, die de akuzatifte değişmediği için die Filme, eine Filme, keine Filme. Neuen ise dediğim gibi arkadaşlar akuzatifteki sıfat durumlarıdır. Onlar sıfat çekimlerinde görülecek. Merak edenler de YouTube'da videosuna baksın. Es gibt kein Wasser im Kühlschrank. Buzdolabında su yok. Suyun artikelinden dolayı kein kalıbını aldı. Das kalıbı, das Wasser. Akuzatifte de das değişmediği için kein olarak kalmaya devam eder. Yani yalın hale devam ediyoruz. Es gibt keinen Bus am Sonntag. Pazar günü otobüs yok. Der Bus, akuzatifte der den'e dönüştüğü için den Bus, hiç otobüsten bahsettiği için einen Bus, keinen Bus. Es gibt keine Milch mehr im Kühlschrank. Buzdolabında artık süt yok. Die Milch. Akuzatifte de die değişmediği için yalın halde kalmaya devam ediyor. Die Milch, eine Milch, keine Milch kalıbı. Soru cümlesinde ne yapıyorduk? Özne ile yüklem yer değiştiriyor. Yine şimdiki zaman ve geniş zamanda çekim yaptığımız gibi. Es gibt hier ein Restaurant. Burada bir restoran var. Gibt es hier ein Restaurant? Burada bir restoran mı var?
Es gibt Probleme. Sorun mu var? Gibt es sorun var. Gibt es Probleme? Sorunlar mı var? Gibt es heute Unterricht? Bugün ders var mı? Es gibt heute Unterricht. Bugün ders var. Gibt es eine Apotheke in der Nähe? Yakınlarda bir eczane var mı? Es gibt eine Apotheke in der Nähe. Yakınlarda bir hastane var. Gibt es Probleme mit dem Computer? Bilgisayarda bir sorun mu var? Es gibt Probleme mit dem Computer. Bilgisayarda bir problem var. Bu sorular ja, nein, Fragen. Evet, hayır cevapları olduğu için atıyorum ki: Gibt es hier ein Restaurant? Burada bir restoran var mı? Ja, es gibt hier ein Restaurant. Evet, burada bir restoran var. Nein, es gibt hier kein Restaurant. Hayır, burada bir restoran yok. Gibt es Probleme? Problem var mı? Ja, es gibt Probleme. Nein, es gibt keine Probleme. Gibt es heute Unterricht? Bugün ders var mı? Ja, es gibt heute Unterricht. Nein, es gibt heute keinen Unterricht. Gibt es eine Apotheke in der Nähe? Ja, es gibt eine Apotheke in der Nähe. Nein, es gibt keine Apotheke in der Nähe. Gibt es Probleme mit dem Computer? Ja, es gibt Probleme mit dem Computer. Nein, es gibt keine Probleme mit dem Computer şeklinde cevaplıyorum.